Evet sevgili izleyiciler, kısa bir aradan sonra İnsan İçin Umut Derneği Başkanı Mensure Gökçe ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Sayın Başkan, sorular gelmeye başladı.
Evet.
Nereden alıyoruz dedik. Siz de işte olandan alıyoruz, olmayana veriyoruz'a getirdiniz.
Veriyoruz. Evet. Evet.
Ancak peki şöyle bir şey, olan verdi. Atıyorum 50 koli yiyecek verdi, giyecek verdi, işte kömür verdi. Bunun nakliyesini nasıl yapıyorsunuz? Nasıl götürüyorsunuz?
Nakliyesini yine tamam nasıl yine aynen nakliyesini yine biz kendimiz yapıyoruz.
50 tane eve nasıl dağıtıyorsunuz?
Arkadaşlarımla beraber yapıyoruz.
Hı hı. Arkadaşınızın nakliyecisine mi gidiyorsunuz bu sefer?
Hayır, arkadaşımın aracı vardır.
Hı hı.
O aracına malzemeleri yüklüyoruz ve onunla beraber evleri ziyarete gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Mesela biz o 100 koliyi dağıtırken dediğim gibi ekip olarak hepimiz aynı yerde ve her ekip kendine göre bir liste yapmıştır.
Hı hı.
Ve o ilçeye ve o mahalleye gidecek listeyi yapmıştır ve o listeye göre o ekibe verilir ve arkadaşlarım hepsi dağılır. Beşer kişi, altışer kişi, yedişer kişi dağılır ve bu dağılımda ne yaparlar? Bunları dağıtmaya giderler.
Hı hı.
Örneğin başkan yardımcım İbrahim Bey Karşıyaka'da bir 7-8 evi tespit etmiştir. Yanına alır ekibini ve ekibiyle beraber gider o evleri tek tek ziyaret eder. O yardımları bırakır ve gelir.
Evet. O şekilde diyorsunuz.
Evet.
İsmini söylemeyeceğim. Yani ismini yazmış ama etik olmayacak. İzmir Limontepe'den aramış. Akciğer hastası çalışamıyorum demiş. Akciğer hastasıyım, çalışamıyorum demiş. Evim kira demiş. 3 çocuğum var. Okul kıyafetlerini ve kırtasiye malzemelerini alamıyorum demiş. Maddi durumum çok kötü, yardım bekliyorum demiş. Burada ismi var, ben size bunu vereceğim. Buna ne yapacaksınız?
Tamam.
Şimdi bir, evet.
Buna ne yapacağız? Şimdi hastalığı için eğer hastanelerimizde hakikaten tedavisi veya görülecekse
Sağlık güvencesi de yoksa ne yapacaksınız?
biz ne yapacağız? Sağlık güvencesi yoksa o zaman biz sağlık güvencesini çıkaracağız. Devletin verdiği bir sağlık güvencesi vardır. Bir yeşil kart vardır.
Hı hı.
Ne yapacağız? Sağlıktan sorumlu başkanım var.
Hı hı.
O ve ekibi o vatandaşımıza ulaşacaklar. Ve o vatandaşımız için bakanlığı hangi kaymakamlıkta, hangi nerede ikamet ediyorsa o kaymakamlığa başvuracak ve o yeşil kartını çıkartacağız. Onunla beraber hastane, ona hangi hastane uygunsa, hangi doktor onu tedavi görebiliyorsa biz bizzat kendimiz götürürüz. Tedavisi oluyorsa tedavisini üstleniriz.
Evim kira, kiramı ödeyemiyorum diyor.
Kırtasiye ve çanta malzemesi de yarın öğleden sonra
Hı hı.
Eğitimden sorumlu başkanım bizzat o eve gidecek ve kırtasiye malzemesi ve çantasını götürecek. Kaç çocuk olduğunu tespit edecek.
3 çocuğu varmış, evet.
Tamam, 3 çocuğa da kırtasiye malzemesi de çantasını da götürecek.
Evet. Bunları yapacağız diyorsun.
Evet.
Ben size bu kişilerin ismini de vereceğim.
Tamam başkanım.
İsim vermek istemiyorum. Burada etik olmayacak. Bizim felsefemizde Limontepe'de bir elin verdiğini bir el görmeyecek denir.
Limontepe'de değil mi başkanım? Tabii.
Bayramda geliyor, bir hayır işlemiş olursunuz. <laughs> Peki nedir, ne tür projeleriniz var? Projelerden önce size örneğin kaymakamlık veya belediye, kardeşim zaten biz bunları, fonlarımız var. Fakir fukara fonu veya değişik fonlarımız var.
Hı hı.
Biz buradan bunları yapıyoruz. Siz ne oldu yani?
Ne gerek var size?
Yani biz bunları şey yapıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? Eleştiri veya teşekkür alıyor musunuz?
Teşekkür almıyoruz. Eleştiri de almıyoruz. Destek de almıyoruz. İşin konusu bu. Şimdi bizim böyle bir şeyimiz var Ali Bey. Tabii ki belediyenin fonu var, kaymakamlıkların fonu var, bakanlıkların var, bütün kurumların var.
Evet.
Bakanlıkların, il müdürlüklerinin hepsinin fonu var. Ama biz şunu diyor, aslında biz onların işlerini çok hafifleştiriyoruz. Belediyenin belki ulaştığı, belki 8 mahalleye ulaşıyor, belki bir mahalleye ulaşamıyor.
Evet.
Çünkü aynen bu şekil bütün kurumlar öyle. Kurumlar hakikaten de ulaşması gereken yerlere belki ulaşamıyorlardır. Ama biz ulaşıyoruz. Biz ilçe olarak mesela ne yapıyoruz? Bugün diyelim ki Bornova'da ben ve ekibim bir mahalle tespit ediyoruz. Varoş mahallesini tespit ediyoruz ve o mahallelere gidiyoruz.
Hmm.
Tek tek dolaşıyoruz. Mesela seçim zamanında adaylar nasıl tek tek oy toplar, evlere girer? Biz de umut için tek tek o evlere gidiyoruz. O evleri tespit ediyoruz. İhtiyacı olan kişilerin listesini yapıyoruz. Ve o insanlar için ne yapabiliriz? Kime gidebiliriz? Hangi iş adamına gidebiliriz? Veya hangi şeye gidebiliriz?
Siz devletten almıyorsunuz, iş adamına gidiyorsunuz yani.
Biz devletten de alıyoruz. <laughs> Allah izin verirse devlet... <laughs> Şimdi aslında biz şöyle yapıyoruz. Biz aslında hem devletin işini hem belediyenin işini çok kolaylaştırıyoruz.
Hı hı.
Sivil toplum örgütü aslında çok farklı bir şey.
Evet. Hı hı.
Sivil toplum örgütü siyasetin üstüdür, devletin üstüdür.
Hı hı.
Çünkü sivil toplum örgütü varsa onlar vardır. Sivil toplum örgütü her projeye eliyle ve gövdesiyle taşın altına giren bir sivil toplum örgütü var. Bir de hakikaten de sadece bir makam olsun da koltuğum olsun da ben oturayım da işte benim ismim yayılsın da işte böyle bir dernek var diye dernek de var. Ama ben ekibimle beraber biz gövdemizi taşın altına koyduk. Ve biz yemin ettik. Biz kim olursa olsun biz bu insanlara gideceğiz, ulaşacağız. O insanlara dokunacağız. O ağlayan gözyaşları biz ellerimizle sileceğiz. Biz siyaset değiliz veya biz oyla gelmedik.
Ali Bey. Biz gidip de oy toplayıp da arkadaşlar bize oy verin. Biz mevki veya koltuk peşinde de değiliz. Biz
Eksik olan bir şeyleri gördük, biz de bunu tamamlamaya mı çalışıyoruz diyorsunuz?
tamamlamaya çalışıyoruz ve eksik gerçekten var. Yani eksik hem de çok var eksik. Ve biz bu eksikleri tamamlayıp ve biz umut olmak için geliyoruz. O yüzden de biz rahatız. Ya vicdanen rahatız. Neden rahatız?
Evet.
Çünkü biz oyla gelmedik, oyla da gitmeyeceğiz. Biz gönüllü olarak geldik. Severek geldik, isteyerek geldik ve gönüllü olarak da isteyerek de biz bu işi sonuna kadar götüreceğiz.
Yani <clears throat> şu tür şeyler oluyor mu? Örneğin kişiler geldi, bu bir ay işte sizde kira aldı veya odun aldı veya kömür aldı veya gıda aldı.
Şimdi
Öbür ayda geldiğinde ne yapıyorsunuz?
biz bunu mümkün olduğu kadar, tabii ki biz insanları mümkün olduğu kadar alıştırmamaya çalışıyoruz. Siz de biraz önce dediniz ya, alışkanlık oldu mu insana çalışma nasıl hazıra konuyorum.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bizim ilk önce yaptığımız nedir? Tabii ki biz ilk yardımını yapıyoruz. Kömüre ihtiyacı var veya kiraya ihtiyacı varsa biz kendimiz, yani çünkü insanlar hakikaten de yolu bilmeyen çok insanlarımız var.
Hı hı.
Yani nereye müracaat edeceklerini bilmiyorlar. Kimlere müracaat edeceklerini bilmiyorlar. Kimlere gidip de ya ben bu dilekçeyi verdim de benim bu dilekçem ne zaman sonlanacak diye bilmeyen çok vatandaşımız var. Ve biz bunun için de panel yapmıştık. Panel yaptık bundan bir hafta iki hafta önce. Ne yapıyoruz? Öncelikle o insanın tespitini yapıyoruz. Ve o insanın evraklarını alıyoruz. Hepsini sıfırdan hazırlıyoruz. Kirasını ödeyemeyen vatandaşımızı ne yapıyoruz? Bakanlıkların il müdürlüklerine müracaat ediyoruz ve kaymakamlıklara müracaat ediyoruz. Zaten kaymakamlıkların da ve müdürlüklerin de verdiği belirli bir ücret vardır.
Hı hı.
İhtiyacı olan insanlar zaten bu kanunen de o vatandaşın hakkı.
Yol bilmeyen insanların elinden tutup oraya götürüyoruz diyorsunuz.
Biz elini tutmuyoruz, biz kendimiz gidiyoruz.
Ya beraber gidiyorsunuz ama.
Biz önce böyle gidiyoruz. Önce ekiple gidiyoruz.
Hı hı.
İki arkadaşımla beraber gidiyoruz. İl müdürüyle görüşüyoruz veya kaymakam beyle görüşüyoruz.
Hı hı.
Sayın kaymakamım, bu vatandaşın şu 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 sorunu var. Bunu halletme imkanımız ne kadar var? Kaymakam bey alır onun şeyini, evrağını işletmeye koyar ve daha sonra takip ismi için bir arkadaşımı görevlendiririm ve o arkadaşım o kişiyle beraber o evrağı takip eder. Yani biz yardımları böyle alıyoruz.
Evet.
Biz yardımları hayırsever vatandaş bağış yapmak ister, bağış yapar veya diğer kurumlar için de biz kendimiz evrakları götürüp müracaat edip ve kendimiz aldırıyoruz evraklarımızı.
Evet. Şimdi sizin İnsan İçin Umut Derneği Başkanı, Başkan Vekili İbrahim Kılınç'ın bir röportajı var Ege Meclisi. Onunla da program yaptı, röportaj yaptı. İbrahim Kılınç'ın röportajını izleyelim, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Ege Meclisi programımızın bu haftaki canlı yayın konuğu İnsan İçin Umut Derneği Başkanı Mensure Gökçe. Ve bu derneğin başkan vekili olarak görüşlerinizi alabilir miyiz?
Biz İnsan İçin Umut Derneği'ni yaklaşık takriben 1,5-2 yıl öncesinden kurduk. Ve başkanımla kurucu üye olarak bir gecede biz buna karar verdik. Birçoğumuz kırsal bölgelerden İzmir'e yerleşmiş bulunmaktayız. Çoğu arkadaşımız İzmir dışından gelmiştir. Bizim çocukluk dönemimizde yaşamış olduğumuz sıkıntıları birebir kendimiz bildiğimiz için bu sıkıntıları şu esnada yaşamakta olan insanlara hakikaten umut olmak istiyoruz. Bu konulara değinmek istersek dernek adına zaten yapmış olduğumuz birçok projelerimiz oluşmuştur. Bunu da İzmir halkı takdir eder ki birçok yerde birçok projelere imza attık. Lakin bizim günümüzde STK'ların ben kullanıldığına inanmaktayım. Seçim döngüsüne girdiğimiz zaman sürekli yerel politikacı arkadaşlarımız olsun veyahut da genel seçimlerde genel politikacı arkadaşlarımız olsun genelde STK'ların kapılarını hep çalarlar. Fakat çözüm noktasına gelildiğinde bu arkadaşlarımızın her ne kadar dönemsel olarak bizim kapılarımızı çalmış olmalarına rağmen biz bir türlü bu arkadaşlarımızdan bir randevu dahi alamıyoruz. Dernek adına, dernek olarak, STK olarak kullanılmak bir kere kesinlikle istemiyoruz. Yani bizim kapımızı çalanlara biz derman oluyorsak, melhem oluyorsak ve onların problemlerini çözmeye çalışıyorsak bizim üstümüzde bulunan yerelci arkadaşlarımız olsun veyahut da milletvekili arkadaşlarımız olsun bize bu katkıları misli misli vermelerini istiyoruz. Bunun yanında bu yardımlarla ilgili tabii ki bizim oluşumumuzda zaten genelde biz çok yardımları dışarıdan şu esnaya kadar hiç almadık. Fakat günümüzde yaşanan bazı olaylardan dolayı halkımızın sadece İzmir'i genelleme almamamız gerekiyor. Çünkü Türkiye geneli veya yurt dışı babında da hareket ettiğimiz zaman şunu görüyoruz. İnsanlar artık yardım yapmaktan korkuyorlar. Yani yapmış oldukları yardımların hakikaten yerini bulup bulmadığını bilmiyorlar. Biz Öyle bir dernek oluşturduk ki İnsan İçin Umut Derneği olarak kesinlikle yapmış olduğumuz tespitler sonucu biz o yardımları ulaştırmaya çalışıyoruz. Hakikaten biz hani derler ya, Sezar'ın hakkını biz Sezar'a veriyoruz. Yani bu sebepten kaynaklı bize yardımlarını esirgemeyecek olan vatandaşlarımızdan İzmir olur, İzmir dışı olur, Türkiye dışı olur, bize ulaşmalarını istiyoruz. Ve biz bunların vicdanen, gönüllen yapmış oldukları yardımları kesinlikle ve kesinlikle bunlara belgelendirmek suretiyle, resimlendirmek suretiyle veyahut da kendilerinin içinde, o projenin içinde bulunmak suretiyle talepleri olması halinde bu arkadaşlarımızla da bizim kapımız her zaman açık. Lakin evet, biz bunları yaparken çok yere değiniyoruz. Yani bir insanın doğumundan tutun vefatına kadar. Yani doğumunda da biz var olmak istiyoruz, vefatında da var olmak istiyoruz. Engelli arkadaşlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Yoksul halk babında varoş bölgelerde yaşayan arkadaşlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. İş konusunda sıkıntı yaşayan arkadaşlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Hiç kimseyi de rencide etmeden bu yardımlarımızı biz ulaştırmaya çalışıyoruz. Yapmış olduğumuz projeler zaten bunların delili ve belgesidir.
Ulaştırmak istediğiniz bir mesaj var mı?
İl özel idarelerle ilgili bir oluşum gündeme geldi. Bunlardan boşaltılan binalar, kurumların boş alanlarında bizim gönlümüzde bir projemiz var. Yani biz bu projemizde şunu görmek istiyoruz. Öyle bir yer yaratmak istiyoruz ki bir binada gençleri düşünün, engelli arkadaşları düşünün, doktorunu düşünün, kafeteryasını düşünün. Yani hakikaten insanların problemlerini çözüm noktası buldukları ve sıkıntılarını ifade edebildikleri, belki bir genç annesine babasına açamıyorsa, engelli bir arkadaşımız gidip de bir doktoruna ifade edemiyorsa veyahut da ihtiyaçlı bir aile gidip de bir başkasına ifade edemiyorsa, bu kitleyi biz sosyal projelerimizde orada buluşturmak istiyoruz. Yani biz bir bina istiyoruz ve o binanın içine yüzlerce gönülleri koymak istiyoruz. Ve biz o gönüllere orada yardımcı olmak istiyoruz. Orada oluşacak o ilişkilerde bir evlilik sonucu dahi olacaksa onlara da, onların yanında da bulunmak istiyoruz. Biz yüreğimizi herkese açıyoruz. Herkesin de yüreğini bize açmasını istiyoruz. Yani devlet büyüklerimize ben buradan sesleniyorum. Lütfen rica ediyorum. STK'ları yerel seçimlerde, genel seçimlerde kapımızı çalıyorsanız diğer zamanlarda da yanımızda olmalarını istiyoruz. Ve bizim bu projemize de katkı koymalarını istiyoruz. Yani Nasıl ifade edeyim? Bunun ifadesi yok, tarifi de yok. Biz eğer ki el uzatıyorsak onlar bizim kolumuz olsun, bizim gövdemiz olsunlar. Biz bu projelerimizin hepsini onlarla beraber yapalım. Biz bunu istiyoruz. Kullanılmak istemiyoruz. Derneğimizde kimseye kullandırmak istemiyoruz. Biz halk tabanına inmek istiyoruz. Hakikaten yoksulun yanında olmak istiyoruz. İhtiyaçlının yanında olmak istiyoruz. Hastanın yanında olmak istiyoruz. Engellinin yanında olmak istiyoruz. Onların dili olmak istiyoruz. Onların kulağı olmak istiyoruz. Ve burada çözüm noktası olmak istiyoruz. Hangi birimi atacaklarsa dernek babında değil. Biz kurum olarak hareket etmek istiyoruz. Ama bir gönül olarak hareket etmek istiyoruz. Benim şimdilik diyeceklerim bunlar. Sesimi duyan arkadaşlarım, beni dinleyen arkadaşlarım, her şeyden önce parti gözetmeden, A partisi, B partisi, C partisi olarak değerlendirilmeden insanların ihtiyaçlarını, insanların muhtaç oldukları noktalarda biz de beraber olmalarını istiyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, kısa bir aradan sonra yine birlikteyiz. İnsan İçin Umut Derneği Başkanı Mensure Gökçe ile birlikteyiz. Sayın Başkan Vekili İbrahim Kılınç'ın konuşmaları bu yöndeydi. Neler söyleyeceksiniz İbrahim Bey'in düşüncelerine katacağınız?
Düşüncelere katacağımız şu var benim düşüncem. Zaten İbrahim Bey benim şu Şabat demin yaklaşık yarım saat oldu herhalde.
Bir saat oldu.
Bir saat oldu. O çok çabuk geçti.
Hı hı.
Ve bir saat içinde benim bütün düşüncelerimi zaten İbrahim Bey söyledi. Biz aynen bu şekil bütün ekip olarak biz bu düşüncelerin içindeyiz. Ve İbrahim Bey dediği gibi biz yoksula yok demeye alışacağız ve yok diyeceğiz. Bu konuda da biz sonuna kadar da gideceğiz.
Evet. Şimdi ismini vermek istemeyen ismini bu şekilde verse de ben okumam zaten. İzleyicilerimiz ismini versinler ki Buca'dan, Kuruçeşme'den sokak numarasını, kapı numarasını vermiş.
Tamam.
Numarasını vermiş, telefon numarası. Hiçbir gelirim yok, özürlüyüm. Gecekonduda kalıyorum, 70 yaşında yaşlı amcama bakıyorum, yardım edebilirler mi demiş. Adresi, telefonu var. Bu şekilde de bir talep gelmiş. Fatma Hanım, soyadını da söylemeyeceğim. Bu da yardımsever bir izleyicimiz. Adresini yine vermiş. Demiş ki Güzelyalı'dan arıyorum demiş. İki koli dolu çocuk kadın kıyafeti var. Vermek istiyorum. Getirme durumum yok. Kendileri gelip alabilirler mi demiş.
Alırız.
Alırsınız.
Alınır.
Adresi ve telefonu, ismi de var. Fatma Hanım'ın soyadını da okumadım çünkü Hani dedik ya bir elin verdiğini bir el görmeyecek diye.
Bir elin verdiğini bir elin görmesin diyoruz.
Evet, bunlar olacak. Bu tür talepler de geliyor. Bu tür istekler hem ihtiyacım var diyenler hem de bunlar fazladan var ama getirme durumum yok. Bu konuda gelip alabilirler mi demiş. Alırız diyorsunuz, gideriz diyorsunuz.
Evet.
Buca'ya da gideriz, Limontepe'ye de gideriz diyorsunuz.
Evet başkanım. Evet, evet Ali Bey. Evet Ali Bey.
Nedir projeleriniz?
Şimdi biz ilk derneği kurduğumuzda, 2013'te derneği kurduğumuzda bizim ilk projemiz o zamanlar 2013'te biliyorsunuz ki siz de muhakkak takipçisiniz. Çok kadına yönelik çok şiddet vardı.
Evet.
Ölüm vardı. Ve biz dedik ki biz kadına şiddete hayır diyoruz.
Hı hı.
Ve bu kadına şiddete hayırla ilgili biz bir panel düzenledik.
Hı hı.
Bu paneli Salahattin Akçiçek'te, bunu Konak merkezinde düzenledik. Aile Sosyal Politikalar ve biz bunu öncelikle proje şekline getirdik. Ve proje şekline getirdikten sonra da biz, ben ve bir arkadaşım biz Ankara'ya gittik.
Hı hı.
Eski Bakanımız Sayın Fatma Şahin'e ve Bakan Yardımcısı Aşkın Hanım'a sunduk. Ve bize her türlü desteği vereceğini ve sivil toplum örgütlerinin böyle duyarlı olup bu konulara parmak basmaları bizim için çok önemli dedi.
Evet.
Ve biz bu kadına şiddete hayır paneli gerçekleştirdik. Daha sonra ikinci projemizde İzmir'de araştırmalarımızda maalesef beyaz ölüm, yani uyuşturucu dediğimiz nalet İzmir'in çoğu gence çok ulaştı.
Hı hı.
Özellikle çok biz bir iki ilçe ismini vermeyeceğim. Bir iki ilçe tespit ettiğimizde normalde bir arkadaş nasıl arkadaşına sakız veriyorsa o kişiler de birbirlerine rahatlıkla hap verip hap içip ot çekebiliyorlar.
Uyuşturucu, evet.
Uyuşturucu verebiliyor. Ve biz bunu ne yaptık? Tekrar aynı bir proje gündeme getirdik. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na Ankara'ya gittik. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na sunduk. Daha sonra da biz bunu İzmir İl Müdürlüğü'yle, Gençlik ve Spor Bakanı İl Müdürlüğü'yle beraber biz bunu tekrar aynı Salahattin Akçiçek'te Beyaz Ölüme Hayır, Uyuşturucu Hayır adlı bir panel düzenledik uzmanlarımızla beraber. Bunu öncelikle tiyatro sahnesi yaptırdık. Tiyatrodan sonra da 3 uzmanımız o gelen hem öğrencilerimize, hem vatandaşlarımıza, hem ailelerimize bilinçlendirmek için bir panel düzenledik.
Ve bu paneller gerçekten insanlar için çok yararlı bir şey. İnsanları bilinçlendirmek çok güzel bir şey. Belki de genelde biz hep TV'lerde, televizyonlarda görürüz. İşte bu şöyle böyle ama birebir insanları bilinçlendirip ve o insanların kafasına işte bu kötü bir alışkanlıktır veya bu iyi bir alışkanlıktır deyip bilinçlendirmek çok güzel bir şeydir. Ve o yüzden biz genelde panel üzerinde çok duruyoruz insanlara. Ve İzmir Tepecik Eğitim Araştırma Hastanesi'ne lösemi çocuklarımıza, tedavi gören çocuklarımıza yaklaşık 150 çocuğumuza hem bir eğitim, başhekimlik ve Ege şeyle beraber hem çocuklarımızla birlikte vakit geçirmek hem bir tiyatro gösterisi ve bunu da biz Çiğli Belediye Başkan Yardımcısı Sayın Tülin Hanım'la yapmıştık. Tülin Koç'la yapmıştık dernek olarak bize destek olmuştu.
Evet.
Onunla beraber yapmıştık ve lösemi çocuklarımıza hem bir oyuncak hediye hem de bir tiyatro ve onları ziyaret ettik çocuklarımızı. Dünya Engelliler Günü'nde engellilere yönelik tekrar bunu da Bornova'da Uğur Mumcu Kültür Merkezi'nde çocuklarımıza, engellilerimize bir hem tiyatro gösterisi düzenledik. Hem de o gün engelli günü olduğu için bir vakıftan bir eğitim engelli gününde aldık ve onlarla beraber yaklaşık 2 saat 3 saat engellilerle beraber vakit geçirdik. Böyle bir proje hayata getirdik. Daha sonra 2013-2014 eğitim yılı başlayınca öğretmenlerimize moral olsun. Öğretmenler her zaman başımızın tacı. Onlara Karşıyaka Öğretmen Evi'nde bir moral kahvaltısı verdik. Ve bu moral kahvaltısının içinde de
Onlara da, öğretmenlere de umut olduk diyorsunuz ya.
tabii olur. Ve bu kahvaltının içinde de Ali Bey yaklaşık 150 dar gelirli çocuklarımıza okul çantası ve kırtasiye malzemesi dağıtımı yaptık. O gün orada o verilen kahvaltıda ve gelen öğretmenlerimiz bizzat kendilerine biz verirdik ve kendileri çocuklarımıza bizzat kendileri verdiler. Tespit ettik, o çocuklarımıza verdik. 2013 yılında Ramazan ayında yaklaşık 15 ilçemizde iftar yemeği verdik. Dar gelirli yerleri tespit edip ve böyle diyelim masamızı, sandalyemizi, ekmeğimizi, yemeğimizi aldık gittik o gün o ilçede iftar yemeği verdik ve iftar yemeğimiz de çok kalabalık oluyordu. Yani Allah daha çok bereketini koysun. Yaklaşık 300, 350, 400 insan vatandaşımız bizimle beraber iftar yemeği açan oldu. Ve yaklaşık 15 ilçemizde iftar yemeği verdik. 2013'te Ramazan bayramında ihtiyaç sahibi olan 50 çocuğu baştan sona giydirdik. Bayram kıyafeti giydirdik. Tekrar Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı ve KADEM'in düzenlediği programa İnsan İçin Umut Derneği İzmir'de seçilerek Ankara'ya bu programa katıldı. Bu programla beraber oldu.
İzmir'de çok farklı şeyler, yani projelerimiz bizim hakikaten insanlara dokunan veya bir panel olsun, bir yardım olsun. Yani biz bir de şöyle bir şeyimiz var bizim. Biz yaptıklarımızın arkasında duruyoruz. Bugün gittiğimiz evlere bir kere gitmiyoruz. Bizim bir düzergamız vardır, bir çizgimiz vardır. Ne çizgimiz vardır? Biz bu çizgimizin şeyine çıkmıyoruz. Mesela bizim böyle bir şeyimiz var, raporumuz var. Böyle bir rapor düzenliyoruz arkadaşlarım.
Hı hı.
Nedir bu? Nereye gitmişiz mesela? Çiğli'ye gitmişiz. Çiğli'ye nereye gitmişiz? Gediz Mahallesi'ne gitmişiz.
Çiğli'de Gediz Mahallesi yok, Buca'da.
Ay özür dilerim, Buca'da.
Buca'ya gitmişsinizdir.
<laughs> Buca'ya gitmişiz ve Buca'da <laughs> Çiğlisiniz doğru.
Çiğli'yi iyi bilirim o konuda. <laughs> Evet.
Çiğli çok iyi bilir. Ne varmış burada? Buca'da biz bir evi ziyaret etmişiz ve burada yazıyoruz. Bu eve tekrar 15 gün sonra tekrar geri gidilecek.
Hı hı.
Gidip tekrar o evi kontrol edilecek, tekrar o eve gidilecek diye biz böyle tekrar o evleri takip ediyoruz.
Şimdi size ulaşmak için kişiler projelere devam edeceğiz. Sayın Başkan, telefon numaranız nedir?
Tabii hemen verelim.
Hı
0232
hı.
446 03 23.
Hı hı. 446 03 23 0232 446 03 23 diyorsunuz.
Evet.
Nerede derneğiniz?
Derneğimiz bizim Basmane'de Bulvar İşhanı'nda kat 1'de ve çok yakın. Hemen zaten aslında bizim derneğimiz çok artık İzmir'in çoğu derneği yerini biliyor artık. Yani İnsan İçin Umut Derneği nerede bulabilir dediği zaman direkt tabii yardım etmek isteyen, bize ulaşmak isteyen bizimle var.
Hı hı. Yardım etmek isteyen de gelebilir. Evet. Siteniz var mı, internet siteniz?
Bizim sadece Face şeyimiz var, sitemiz var. Orada beğeni sitesinde her şeyde ulaşır.
Face'ten. İsmi ne Face'te? İnsan İçin Umut.
İnsan İçin Umut Derneği.
İnsan İçin Umut Derneği İzmir diye girilirse oradan bize ulaşabilirler.
İnsan İçin Umut Derneği. Evet. Orada girebilir ve orada yapılan bütün faaliyetleri görebilir. Yaptığımız ve yapacaklarımız hepsi zaten içinde mevcut.
446 03 23 numaralı ulaşabilirler.
Evet, telefonla bize ulaşabilirler.
0232. Mustafa Kurt aramış. Zamanında birçok derneğe yardım yaptık. Fakat ulaşıp ulaşmadığını bilmiyoruz. Yaptığımız yardımın ne amaçla kullanıldığını nereden bilelim demiş.
Evet.
Burada iyi bir niyet var. İyi niyetli birisi. Ben yine yardımcı olacağım ama nasıl bileceğim?
Evet, şimdi ben başta da söylemiştim Ali Bey. Çoğu, evet bize...
İsterseniz bu konuya kısa bir ara verelim. Kısa bir aradan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam.
Sevgili izleyiciler, İnsan İçin Umut Derneği Başkanı Sayın Menşure Gökçe ile kaldığımız yerden kısa bir süre sonra devam edeceğiz.